Hemoroidal hastalık toplumda sık görülen ve birçok insanı rahatsız eden, tedavisi konusunda da gerçekten kafa karışıklığı olan anal bölgeyi ilgilendiren bir hastalıktır. Bir hastalık konusunda birçok tedavi seçeneğinin olması aslında o hastalığın gerçek anlamda anlaşılamadığının ve etkin bir tedavi yöntemi geliştirilemediğinin göstergesidir. Hemoroidler normal anatomik yapılardır ve anal kanalda conta görevi görerek gaz ve sıvının dışarı sızmasını engellerler. Dolayısıyla orada bulunmaları gerekir. Mümkün olduğunca hemoroidleri tedavi etmek için onları çıkarmak değil, onları çıkartmadan sarkmalarını engellemek ve sarktıkları yerden ilk olmaları gereken yere geri çekmektir. Bunun için hemoroidin kökünde diyeyim bir yanık etkisi veya bir travma etkisiyle yara iyileşme reaksiyonunun başlatılması ve hemoroidlerin geri gitmesi, fazla sarkmış hemoroidlerin düzeltilmesi gerekir. Lazer de bu amaçla kullanılan yöntemlerden biridir.